İstek sahiplerinin münacatı. İmam Zeynel Abidin Ali bin Hüseyin aleyhisselam, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, İlahi, seni arayanların kalpleri sana yöneldi ve sana kavuşmayı dileyenlerin ruhları huzur buldu. İrade ehli olanlar rahmetine ümit bağladı ve kalplerini senin yolunda adadı. İlahi, sen istek sahiplerinin umudu ve yönelenlerin sığınağısın. Senin kapına gelen boş dönmez ve seni isteyen hiçbir zaman mahrum kalmaz. İlahi, iradem zayıf ama senin rahmetin güçlü. Yolumu şaşırabilirim ama sen rehbersin. Ben kulum, kusur içindeyim ama sen Rabsin, affın sonsuz. İlahi, senin rızanı istemek kalbimin muradıdır ve sana yönelmek nefsimin tesellisidir. Seninle olunca dünya geçicidir ve ahiret seninle ebedi bir vuslattır. İlahi, beni iradenle destekle ve kalbimi sabırla donat. Nefsimin isteklerinden beni uzaklaştır ve senin nurunla aydınlat. İlahi, eğer yardım etmezsen ben nasıl doğruyu bulurum? Eğer sahip çıkmazsan kim bana el uzatır? Senin yoluna yönelmekteyim. Beni yarı yolda bırakma ey Rahman, ey merhameti sınırsız olan. İrademe kuvvet ver ve niyetimi senin rızana kavuştur.